Diyarbakır polisi bu sabah önemli bir operasyona imza attı. Kanlı eylem hazırlığında olan 7 PKK'lı yakalandı. Gün ağarmadan yapılan operasyonun bilgileri Mardin'de yakalanan iki kişinin sorgusunda elde edildi. Mardin Kızıltepe otogarında iki kişi bir poşet dolusu A4 plastik patlayıcı ve 3 el bombasıyla yakalanmıştı. Patlayıcılar Kandil'den kanlı bir saldırı için gönderilmişti. Yakalanan isimlerden birinin kimliği çok çarpıcıydı. 33 yaşındaki Abbas Kaya, kapatılan DTP'nin Viranşehir Belediye Meclis üyesiydi. Belediye başkanına da vekalet etmişti. Abbas Kaya tutuklanıp cezaevine kondu. Soruşturma derinleştirildi ve bu sabah da Diyarbakır polisi gün ağarmadan kentte bazı adreslere baskınlar yaptı. Operasyonda Kandil'den bombayı getiren kuryeler ve eylemi gerçekleştirecek PKK'lıların da bulunduğu 7 kişi gözaltına alındı. Teröristlerin nerede eylem yapacakları şimdilik bilinmiyor. Ancak polisin operasyonu kanlı saldırıyı boşa çıkardı.